Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size on on beş dakikalık süreyle huzurlu, konforlu, sakin ve şık dizayna sahip güzel bir villa tanıtacağım. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir villa gezeceğiz sizinle. Intro kısmında villa ile ilgili detay verdim ama tabii ki de görmenizi istediğim birçok detay var. Şimdi yavaş yavaş villanın içerisine geçeceğiz. Öncelikle giriş kısmını göstermek istedim. Girişte güzel bir demir kapı ve çiçeklerle etrafı donatılmış güzel bir yol karşılıyor bizi. Villanın bu tarafında ufak bir bahçesi var. Bize göre kesinlikle ufak değil ama mülkün büyüklüğüne göre ufak bir bahçe. Ön tarafta havuz ve bahçenin olduğu bir bölüm var. Villa sekiz yüz metrekare arsaya sahip ve iki yüz metrekare neti var. Bu villa dört artı bir. Her odasında kliması var. Gördüğünüz gibi dış cephesi gerçek taş kaplama. İç cephesi de taş kaplama. Mülkün sınır duvarları olan, bu duvarlarda olan taşlarda gerçek taşlar ve kaplama değil kandıra taşı olduğu söyleniyor. Ve inşası da taşların normal bir inşa değilmiş. Özel bir inşa stiliymiş. Bundan da bahsetti mülk sahibimiz. Şimdi yavaş yavaş villanın içine gireceğiz. Sonra da ön bahçeyi ve arka havuz kısmını size göstermek istiyorum. Heyecanla beklediğiniz ana geldik. Hadi içeri girelim. Ayakkabıları çıkarıyoruz. Villamızın içerisindeyiz. Montumuzla uyumlu. Anne terliğini bize tahsis etmişler. Bence şık görünüyor. Girer girmez bizi salon karşılıyor. Dış kapı salona açılıyor. Dairenin içerisinden önemli olan bir kısım dairenin nereye baktığı. Ön bahçeye bakan boydan boya olan pencereler var. Bu büyük pencereler ailemizle beraber ya da arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirebileceğiniz bahçe alanına bakıyor. Bu bahçeden de umarım görüyorsunuzdur, Sapanca Gölü manzaramız var. Böyle taştan bir villaya yakışan bir şömine. Bu şömine çok aktif kullanıyor. E tabi burada bizim ekipmanımız, biliyorsunuz zaten çekim yapıyoruz ve ekipmanları bir yerlere koymak zorundayız. Yaz aylarında dışarıda yiyip içip eğlenip vakit geçirecekken kış aylarında da villanın içerisinde vakit geçiriyoruz. Onun için burada yemek yiyebileceğimiz bir bölüm var. Tabii ki de burada misafirleri karşılayacağımız bir alan. Orada bir televizyon. Böyle bir villada televizyonun çok kullanılacağını düşünmedikleri için kuytu köşeye atılmış. Salonumuz otuz metrekare. Bu arada bu villa ile alakalı söylemem gereken bir şey var. Mülk sahiplerimiz burayı ticari olarak da kullanabiliyorlar. Günlük kiraya verebiliyorlar. Öğrendiğim kadarıyla yaz aylarında buranın kirası dört bin ila beş bin arasında, kış aylarında yani bulunduğumuz aylarda ise üç bin lira, üç bin beş yüz lira arasında gidip geliyormuş. Ama Tam kış, yani karın yağdığı dönemde de yine beş altı bin liralara falan geliyormuş günlük fiyatı. Çünkü Kartepe Kayak Merkezi'ne on kilometre mesafedeyiz. Biz de tabii ki de böyle yakınlıktan dolayı şunu sorduk. Ya burası soğuk olmuyor mu? Mülk sahibi zaten bu taş kaplamayı hem ondan hem de şık dizayn için yapmış. Bu taş kaplamadan dolayı kombiyi açtığınız zaman hızlı bir şekilde ısıtma yapıyor ve evin çok geç soğuduğunu söylüyorlar. Bunların hepsini taşa borçlu olduklarını söylüyorlar. Burada bir aynalı konsolumuz var. Salon kısmında söyleyeceklerim bu kadar. Bu villa triplex bir villa. üç tane katı var. Giriş katta salonla beraber mutfağımız ve misafir duş ve tuvaleti var. Şimdi yavaştan mutfağa geçelim. Gördüğünüz gibi kolonlara bile her yere taş kaplama yapmışlar. Tavandaki kolon kısımlarına da evin her yeri taş kaplama. Mahzene giriyorum gibi. Bence keyifli bir mutfak. on metrekare ebatında bir mutfağımız var. Güzel görünüyor. Burada göstermeyeceğim o kısmı ama burada bir kilerimiz var. Buradan da bahçeye çıkan bir kapımız var. Tavana kadar her yer taş kaplama. Burada <laughs> temizlik bitti itemi, e, el bezimiz var. Misafir duş ve tuvalet kısmı. Yine burası da nereden baksanız yedi sekiz metrekare var ve hiç küçük değil. Bence yeterli alana sahip. Tuvalet kısmı, duş kısmı hepsi ferah ferah ve geniş. Giriş katında anlatacaklarım bu kadar. Birinci kata çıkacağız. Merdiven altında şu kısımda burada bir ayakkabılık var. Burada da şömine ile ilgili malzemelerin hepsini buraya toparlamışlar. Yukarı çıkalım. Birinci kattayız. Güzel bir koridor bizi karşılıyor. Bu katta üç adet odamız var. Şimdi en büyük odaya gireceğiz. Burası en büyük odamız. Birinci kattaki en büyük odamız. Tabii en son ticari olarak kullanıldığı için muhtemelen kullanan kişi buraya bir yatak istedi. Her odada klimamız var. Bu odamız on sekiz ila yirmi metrekare arasında. Şimdi diğer odalara geçelim. Burada ufak bir odamız var. Tabii ufak dediğim odaya bakın. Yani çift kişilik yatak ve üç kapılı gardırobumuz var arkadaşlar. yedi ila on metrekare arasında yine bir klimamız var. Bu odadan ve diğer biraz önceki büyük odadan balkona çıkışımız var. Önemsenmeyen ve hiç kullanılmayan bir balkon muhtemelen. Ya çünkü her yerde bahçe, her yerde teras alanı var. Bu alan kullanılmıyordur ama bence yine kullanışlı ve şık. Bu kattaki son odamıza geçiyoruz. Bu oda diğerinden biraz daha büyük. İlk gösterdiğimiz odadan da biraz küçük. Yine çift kişilik yatak, üç kapılı gardırop, bir adet de konsol rahat rahat sığmış. on beş metrekare civarında bu katı bitiriyoruz. Şimdi üst katı çıkalım. Aa, bu arada yine banyo tuvaletimiz var. Burası da gösterelim. Arkadaşlar banyonun büyüklüğüne bakın. Ciddi anlamda bence çok güzel. Umarım anlatırken hiçbir şey atlamıyorumdur. Bu detayları görüyorsunuzdur. Şimdi üçüncü kata çıkalım. Üçüncü katta ebeveyn yatak odası kısmı var. Arkadaşlar alana bakar mısınız? Buyurun içeri. Burada yine çift kişilik bir yatağımız var. Şöyle göstereyim.
Yine taş detaylarını her yerde görüyorsunuz. Burada bir ebeveyn banyosu kısmımız var. Biraz önce alt katta gösterdiğimiz küçük oda var ya. Küçük odayla aynı ebatta aşağı yukarı. Yani buradan çıkmaz insan. <laughs> Sürekli duş al. Şimdi ekstradan bu odada burada bir balkonumuz var. Burada büyük teras alanımız var. Eğer eşinizle kavga ettiyseniz aynı balkonda hava almak istemiyorsanız erkek olan burayı tercih edecektir. Yine Sapanca manzaralı. Şimdi evin hanımının tercih edeceği teras alanına geçelim. Sapanca. <laughs> Buradan ön bahçeyi kontrol edebilirsiniz. İşte çocuklarınız varsa çocuklarınızın ne oyun oynadığını ya da nasıl yaramazlık yaptığını burada görebilirsiniz. Full H D. Arka kısma geçeceğiz. Arka kısımda da havuzumuz var. Villanın en güzel kısmı zaten burası. Eviniz kalabalık. Çağırdınız bütün eş dost akraba. Zaten hepsine yetecek kadar oda var. Bir kısmı önde oturuyor, bir kısmı arkada oturuyor. Bu kısım en favori bölüm olacaktır muhtemelen. Çünkü burada havuzumuz var. Arkada yine küçük bir bahçemiz var. Bu arada bu sitede bir tane ortak havuz var. O sitenin girişinde. Buradaki havuzda mülk sahibimiz kendi bütün izinlerini alarak yaptırmış. Kendi arsa payı büyük olduğu için bu bölümü havuzda değerlendirmek istemiş. Bence çok mantıklı. Şimdi aşağı geçelim. Ön bahçe detaylarını ve havuz detaylarını size göstermek istiyorum. Şu an villanın ön bahçe kısmındayız. Ön bahçe kısmı yüz metrekare alana sahip. Tabi dış kapı girişimiz yan tarafta bulunuyor. Bu bölüm genel olarak misafirleri konuk edeceğiniz, misafirlerle beraber yemek yiyeceğiniz bölüm bu kısım oluyor. Bu arkamda gördüğünüz yemek masasının olduğu bölümde Sapanca Gölü direktman görünüyor ve gece çok güzel bir görüntüye sahip olduğu söyleniyor. Tahminimce de öyledir zaten, hiç şüphem yok. Şimdi bu kısım arkadaşlar dinlenme bitti. Biraz da çalışalım. Kediş, izin var mı? Villanın sağ ve sol tarafından havuz kısmına, arka bahçe kısmına geçişimiz var. Burada yine ufak bir bahçe alanımız var. Burada harici dışarıda olan bir kiler kısmı var. Muhtemelen havuz malzemelerini falan koyacağınız yer olacaktır burası. Genel olarak mangal ve kahvaltı keyfini çıkaracağınız bölüm burası olacaktır. Şimdi nereye gidiyoruz? Salona mı? Salonu gezdik. Arkadaşlar bundan başka hiçbir ses yok şu an. Hiçbir ses yok. Ben de senin sahibin olmak isterim. Ben de bu villayı almak isterim. Ama bu villa gibi elli tane satarsam eğer tabii ki de böyle bir villa alabilirim. Arka bölüme geçelim. Arka bölümde havuz ve yine ufak bir bahçemiz var. Ama bu kedi bizi yalnız bırakmıyor. Galiba buranın sahibi <laughs> bizi her yere o gezdiriyor. Havuza geçiyoruz. Sorun var mı? Yok mu?
Havuz kullanılmadığı için, kış aylarına girdiğimiz için motoru çalışmıyor ve devir daim yapmıyor. O yüzden kirli bırakılmış. Burada motor ve ilaçlama sistemlerinin olduğu bölüm var. İlk giriş salonda bir yemek masası var. Ön bahçede yemek masası var. Arkadaşlar burada da yemek masası var. Yani villanın sahipleri tam da tahmin ettiğim gibi bütün evin keyfini doyasıya sürmüşler. Şurada da bir ufak bahçe kısmımız var. O bahçe kısmını da göstereyim. Zaten videoya burada başlamıştık. Yani nasıl değerlendirilir bilmiyorum ama benim muhtemelen güzel bir salıncakta kitap okuyacağım bölüm olacaktır. Ben bu kısma ruh dinlendirme bölümü diyorum. Havuza girerken ya da havuzdan çıkarken duş alabileceğiniz bir bölüm var. Havuzun sol ve sağ tarafına da güzel çiçeklerle donatılmış botanik bir alan e, oluşturmuşlar. Şu an hala çiçekler yeşil. Çiçekler hala çok canlı. Yazın nasıl olacağını tahmin bile edemiyorum. Villa hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim villanın fiyatına. Villayı gezdik, gördük, beğendik. Ben beğendim. Böyle bir villayı kimler tercih edecektir? Şehrin gürültüsünden, kalabalığından kaçmak isteyen ve doğayı seven insanların tercih edeceğini düşünüyorum. Tabii ki bir de on dokuz milyon olan insanlar tercih edecektir. Bu villanın fiyatı on dokuz milyon T L. Benim kafama takılan bir konu var. Bu alan hakkında tüm ekip arkadaşlarımızla konuştuk. Yani ne yapacağımıza karar veremedik. Herkesin farklı farklı fikirleri var. Ben dediğim gibi salıncakta kitap okumak dedim. Diğer arkadaşlarım farklı değerlendirdi. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ayrıca böyle bir villaya sahip olursanız ne gibi değişiklikler yapmak isterdiniz? Ya da bu villada en çok neyi beğendiniz? Merak ediyorum. Yorumlara lütfen yazın. Siz de evinizi gezeyim, evinizin satışını üstleneyim ve YouTube'a bir içerik üreteyim isterseniz lütfen bana ulaşın. Bunu zamanım yettiğince seve seve yaparım. Açıklama kısmında iletişim bilgilerim var. Numaram ve Instagram hesabım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deniz görülüyor arkadaşlar. Evet.
Göl lan.
Giriş.
Kapımın salonu.
Tuvaleti. Duş ve tuvaleti var diyeceğim. Tuvalet ya o. <laughs> İnşa değilmiş. Özel bir inşaat stiliymiş. Gerçi onu benim bilmem lazım değil mi?
Hayır, gerek yok onu bilmene.
İkincem zaten. Okey.